Kendi seçtiğim vekilim benim yanımda olmadığı için benim kırgınlıklarım var, yok değil. Ama e, bu kırgınlıkları unutmak istiyorum. Ben bir daha bu kırgınlıkları dile getirmek istemiyorum. Evet, burada şu anda hani e, önünüzde ben gibi görünsem de çok güzel yürekler var. E, arkadaşlarımız var. Evet, e, onlar gerçekten çok güzel yürekli kardeşlerimiz. E, gelin, sizler de gelin arkadaşlar, gelin. Bunlar, bunların ben hem e, başkanlarından ziyade anneleri oldum, ablaları oldum. E, bunların yani ruhları çok farklı, yapısı çok farklı. E, çok güzel temiz yürekleri var. Lütfen bu temiz yüreklere lütfen dokunalım. Var olduğunuzu hissettirin lütfen bunlara. Benim sizlerden tek istediğim bu. Var olduğunuzu bunlara hissettirmeniz. Ben e, elimden geldiğince arkadaşlarımızın yanındayım ama sizlerin de bir bütün olarak e, yanında olduğunu, olduğunuzu hissettirirseniz çok çok daha güzel hizmetler yaparak bunu da gösteririz inşallah. Engelliler Haftası'nda yaşanan çelenk krizi olayı. E, böyle bir şey e, gerçekten yaşam, yaşamak istemezdim ama e, maalesef ki yaşandı. E, üzücü bir olaydı. Ben daha hala şokunu atlatamadım gerçekten. E, buradan ben e, bu vesileyle e, herkese e, teşekkür ederim. Benim gerek e, yaşadığım rahatsızlıktan dolayı e, üzülen kardeşlerimiz oldu. Beni aradılar. Başkanım lütfen kendinize dikkat edin, rahatsızsınız, e, siz bize lazımsınız diye bu şekilde arayan herkese, geçmiş olsun dileyen herkese ben buradan hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Dernek olarak hizmetimize devam ediyoruz. Ben e, şu anda e, Karabük'te Cuma Pazarı Şoförler Odası'nın dördüncü katında e, asansörsüz bir yerde e, bu şekilde bir görev yapıyorum. Dört yıldan beri e, gerek hayırseverlerimiz tarafından, üyelerimiz e, ve destekçilerimiz, gönüllerimizle birlikte biz çok güzel hizmetlere yürekle, canla, başla yüreğimizi koyarak çalışmalara yaptık. Şimdikten sonra benim değerli büyüklerimizden beklentim, e, burada şu anda bulunmuş olduğumuz yer gerçekten e, bizlere hizmet açısından biraz e, sıkıntı veriyor. Ben istiyorum ki diğer kardeşlerimizi, diğer engelli kardeşlerimizi de kucaklamak istiyorum. Belki bu da bir vesile olur. Benim en çok istediğim olay diğer kardeşlerimizi de kucaklamak, onlara hizmet yapmak. Değerli büyüklerimize, e, burada yetkililere sesleniyorum. Bizlere bu konuda yardımcı olurlarsa gerçekten çok teşekkür edeceğim kendisine. Gerçekten güzel bir şehirde yaşıyoruz. Engelli engelsiz kişilerle birlik olmak istiyoruz. Bunun içine sporu da katmak istiyoruz ve hep birlikte güzel bir yürek oluşturmak istiyoruz. Yüreklere dokunmak istiyoruz. İnşallah bizleri görmelerini umuyoruz. Bizlere gördükleri zaman en azından bir yakınlık göstermelerini istiyoruz.
Bizleri görmezden gelmesinler. Biz varız. Eşimin desteğiyle, yönetimin desteğiyle ve bütün herkesin desteğiyle de var olacağız inşallah. İşte derneğimizin yerinden e, sıkıntımız var. Bu büyük bir sıkıntı. Sürekli dile getiriyorum. Çünkü en çok canımın yandığı nokta. Kendi bütçemiz buna el vermediği için bu imkanları maalesef yapamıyoruz. Belki değerli bir iş adamımız olur, değerli bir büyüğümüz olur, buna yaparlar.